Korkma. Bizden sana zarar gelmez.
Benim için kendi canınızı tehlikeye attınız. Şimdi ne olacak? Siz de mahvolacaksınız.
Bir masum gülecekse bela yağmur gibi üzerimize yağsa ne çıkar? Kılıç.
Bundan sonra kılıç emanetsin. Aman çakallara yem olmayasın kardeş.
Emanete sahip çıkacağım.
Artık sana bir can borcum var. Var olasın.
Şehzadem, etrafta kimse yok, çıkabilirsin.
Dilimize bal çaldı. Lakin gözlerindeki hırsı gördüm. Cengiz doymak bilmeyecek bir adam. Onun ruhunu kan besler.
Şimdilik biz istediğimizi almış olduk Timur Melik. Bu süreçte olabildiğince gücümüze güç katmalıyız. Şehzade Celaleddin de pek sevdi.
Esas mesele şehzadeyi nasıl durduracağız? Eğer bir hata edecek olursa elde ettiğimiz her şey mahvolur. Ve üstelik iki devlet savaşın eşiğine gelecektir. Bu ne haldir şehzadem? Yoksa... Ben anladım. Siz kendi canınızı hiçe sayarsınız. Lakin devletin ikbalini tehlikeye atmazsınız derim. Bundan vazgeçin şehzadem.
Ne yani? Bana mani mi olacaksın? Siz değil miydiniz nice savaşlarda bir fani için koca orduyu sefere çıkaran? Siz değil miydiniz nice belaya göğüs geren?
Bendim. Lakin sizin can emanetiniz yüküm değildi. Şehzadem, size bir şey olursa devlet yara alır. Size bir şey olduğu vakit tüm itibarımız yok olur.
Hocam, bana bu ızdırabı yaşatmayın. Zira ben devletin insanları yaşatmak için var olduğuna inanırım. Bir mazlum için itibarım yerle yeksan olsa ne çıkar?
Asla vazgeçmem. Can veririm, lakin sizi bu tehlikeye ortak edemem.
Siz can vermeyin diye ben kendi canımdan vazgeçerim. Fakat bir mazlumun canından vazgeçemem.
Eğer vazgeçseydin hakkımı helal etmezdim sana. Her şey hazır mı?
Bitti bile hocam.